Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Roman açılımı için yirmi bir kart seçiyorum. Evet, şimdi ilk sıra geçmiş ya da sebep konularını, orta sıra gündem ya da şimdi konularını, son sırada gelecek ya da sonuç konularını anlatıyor olacak. Şimdi ilk sıraya bir bakalım. Değnek onlusu burada belirleyici bir konu şeklinde gözüküyor. Diğerleri sebep kartları olarak çıkmış. Şimdi değnek onlusunda size zor gelen, çok zor gelen bir iş olduğunu söylüyor. Bu çok belki de kapsamlı bir iştir ya da ertelenmiş, birikmiş bir, bir sürü iş olduğu için böyle biraz yükünüz ağırmış gibi ağır aksak ilerliyorsunuz. Ama aslında burada kendi işinizi kendiniz de zorlaştırıyor olabilirsiniz. İsteksizsiniz, motivasyonsuzsunuz. O yüzden aslında zor geliyor size bu. Bu tabii ki somut bazı işlerle ilgili de olabilir. Kendinizi ifade etmeyle ilgili konuları da anlatıyor olabilir.
Burada kötü hatıralarınızdan etkileniyorsunuz diyor. Ön yargılısınız. Yine aynı şeyler olacak. Yine sinir bozukluğu olacak. Yine moralim bozulacak ya da kalp kırıklığı yaşayacağım diye düşünüyorsunuz. Buna benzer konularda çünkü bunları yaşamıştınız hep. E, yine öyle olacak ya da çok zor olacak e, diye düşünüyorsunuz ama bu defa değil der değnek onlusu. Yani eğer bu e, kötü hatıralarınızın üzerine çıkabilirseniz başarı ve mutluluk sizi bekliyor orada. E, hafifleyeceksiniz zaten onlardan arınabilirseniz diyor değnek onlusu. İş bölümünü, plan yapmayı önerir. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Yani bu işler evet sizin kafanızı zaten karıştırmış şeklinde görünüyor kılıç yedilisiyle zaten. Yani bir konuda yanılmış olduğunuzu, yanlış tahminlerde bulunduğunuzu ya da hani yanlış bir bilgiye sahip olduğunuzu fark ettiniz belki. Ondan dolayı bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Yaşamış olabilirsiniz bu konuyla ilgili olarak. Ama her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya duruma bakın diyor kılıç yedilisi. Ya da hani siz çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, potansiyelinizin de üstünü gösteriyorsunuz. Sizden beklenmedik şeyler yapıyorsunuz ama yine de kadriniz, kıymetiniz bilinmiyor. Boşa gidiyor bunlar diye düşünüyorsunuz belki ama gitmiyor. Siz doğru olanı yapıyorsunuz. Sonuçlarla ilgilenmeyin der kılıç yedilisi. E, Tılsım sekizlisinde de bu işin gayet detaylara e, dikkat edilmesi gereken bir iş olduğu da görülüyor. Yani burada sabırla, özenle, ince ince tüm detaylara dikkat ederek e, çalışılması gereken bir iş. O yüzden sizi sıkılmış, bunalmış da görüyoruz. E, bu belki de bir şeyleri tamir etmek, yenilemek, güncellemek ya da somut bir şeyler ortaya çıkarmakla ilgili olabilir. E, ve burada da yine kullandığınız yollara, yöntemlere dikkat edin. Ne kadar dikkat ederseniz sonuç sizi o derecede tatmin edecek de der. Sürecin farkında olmalısınız yani. Aynı zamanda belki de bu bir alacak verecek konusu da olabilir. Ya da ikramlarda bulunmayla ilgili olabilir efendim. Bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi başkalarına sunmakla ya da almakla da ilgili olabilir. Şimdi tılsım altılısında iki tarafı da görüyoruz. Veren tarafta olabilirsiniz, alan tarafta olabilirsiniz. Böyle bir alışveriş durumu söz konusu olabilir. Burada da hani olması gereken oluyor yalnız. O pozisyonda olmanız gerekiyor. Hani bir beklentiniz olmasın. Hani bir iş yapıyorsunuz bu değnek konusunda ama hani bunun bir beklentisini zaten kılıç yedilisinde dediğim gibi yani sonuçlarla ilgilenmeden bunu yapmalısınız.
Yani burada mesela bir para veriyorsanız eğer mesela ya da bir yardımda bulunuyorsanız hani iyilik yapıyormuşum gibi bakmayın olaya. Yani bu zaten olması gereken bir şey ya da hani geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde olduğu için burada hani sizin bir cevap beklemeniz ya da bir karşılık beklemeniz zaten uygun olmaz ki. Siz cevaben yapıyorsunuz zaten bunu şeklinde. Alan tarafsanız da yine aynı şekilde siz daha önce veren taraftınız. O yüzden yine burada ezilmiş gibi hissetmeyin. Hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin. Burada olması gereken oluyor. Ve bu yeni başlayan bir süreçle ilgili de olabilir. Ee, büyücü kartı var burada. Kendinize inanmanız, güvenmeniz gereken bir konuyla ilgili. Ee, bu yolculuk esnasında kendinize olan inancınız zaman zaman sarsılabilir. Özgüven problemleri yaşayabilirsiniz. Ama bunlara kulak asmayın. Siz devam edin. Elinizde sihirli bir değnek var. O endişe ettiğiniz, korktuğunuz şeyler korktuğunuz gibi olmayacak da diyor. Bunlar hep değnek onlusunun sebepleri bakın. İlgili olduğu konular. Neticesinde yıldız kartını görüyoruz. Yani burada bir içini dökme fırsatı elde edeceksiniz gibi gözüküyor buradaki işin sonucunda. Burada belki de uzun zamandır kontrollüsünüz, uzun zamandır içinizde tutuyorsunuz bazı şeyler ama nihayet artık içinizdekileri dökmekle ilgili bir fırsat yakalayacağı, yakalamışsınız gibi gözüküyor. Ya da burada inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelebilir. Belki de uzun zamandır kabul etmek istemediğiniz, görmezden geldiğiniz bazı şeyleri de artık nihayet kabul edersiniz. Yani öyle bir durum da olabilir. Ama tabii bunun neticesinde biraz moraliniz bozulabilir. Neden kontrolü kaybettim ben şimdi diye ama yani bu bir süreçtir. Yeniden şans sizin yanınızda olacak. Yeniden parlayacaksınız. İçinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var çünkü sürece güvenin diyor. Gelelim orta sıradaki kartlara. Gündeminiz ya da şimdiyi anlatan kart. Burada da Joker kartını görüyoruz bakın. Şimdi Joker kartı bir adım atma atmama aşaması. Belki de hayatımızda başlayacak bir süreç başladı başlıyor. Yani belki de başladı ama siz farkında değilsiniz. O şekilde de olabilir elbette. Şimdi burada tabii ki eğer adım atmazsanız, bu süreci başlatmazsanız, karşınıza çıkan belki de bir fırsatı değerlendirmezseniz bu bir hiç olarak kalacak, evet. Ama eğer adım atarsanız, kendinize güvenmiyor olsanız bile, süreç sizi biraz endişelendiriyor bile olsa, yani burada yeni yeni şeyler öğreneceksiniz, güzel tecrübeler edineceksiniz. Harika bir yolculuk olacak bu diyor Joker kartı. Yani belki de hayatınızın bundan sonraki kısmıyla alakalı Yani zamanla ilgili bir şey de olabilir burada bakın. Hani yeni başlayacak hafta, hani çok basite indirgeyecek olursak, yani yeni başlayacak ay mesela, böyle bir şey de olabilir. Hani somut bir şeyler yoksa ortada ya da mesela emekli olmuşsunuzdur. Bununla ilgili macera başlayacaktır mesela. Şimdi burada tabii ki bu adım atma atmama konusuyla ilgili olarak tabii ki ufak tefek riskler olabilir. Burada mutlaka bir değerlendirme yapın, aceleyi de getirmeyin der Joker kartı ama hani siz aşırı gerilmişsiniz, biraz neşelenin, tadını çıkarın bunun, yani hayatın içinde olduğunuzun farkında olun der ayrıca. Bu yeni süreç, bakın Joker kartında bahsettiğim konular Ee, belki de bir erkekle ilgili olabilir. kırk yaş civarında daha büyük, iki kere bu vurgu var. Ama tabii ki kral kartları aynı zamanda inisiyatifin bizde olduğu ile ilgili. Hani bu karar bize kalmış sonuç olarak. Ee, Avantaj bizde ya da daha güçlüyüz e, diğer günlere nazaran. Bununla ilgili vurguları da içeriyor elbette. Ee, Onun haricinde tabii ki belki de bir sürü olasılıkları düşünüyorsunuz siz. Yani neler olabilir e, diye tahminlerde bulunuyorsunuz belki ama burada olan, olacak olan şeyler sizin aklınıza gelmiyor. O yüzden daha fazla bununla ilgili düşünmeyin. Ama siz artık e, o kontrollü, tetikte olmanız gereken bir zamanda değilsiniz. Daha huzurlu, daha sakin, daha güvenli bir yerdesiniz. Bunun farkında olun diyor. Şeytan kartı da yine sizin biraz vesvese yaptığınızı, negatif duygularınızın yükseldiğini ve bunlarla mücadele etmek konusunda kendinizi biraz çaresiz hissettiğinizi de söylüyor. Ama e, bunların bir temeli de yok diyor yani. Boş boşuna vesvese yapıyorsunuz burada. E, o yüzden korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor. Ama yoğun duygularınızı da, da e, bir derinden bakmanız gerekiyor olabilir. Yakından bakmanız gerekiyor olabilir. E, burada tabii ki negatif bazı duygulardan da pozitif bazı duygulardan da bahsedilir Kupa Kralı'nda. Yani öncelikle bunları bir kabul edin. Hangi duygusal durumda olduğunuzu kabul edin. Ondan sonra da alacağınız kararlara bu duyguları karıştırmayın. İster pozitif olsun, ister negatif olsun. Yani her iki tarafa da ya da birçok kişi olayın içindeyse de herkes için en iyisi olan neyse onu yapmaya odaklı olmalısınız diyor. Ve en son olarak da en derinlerde görünen de Kupa Prensi. Şimdi burada belki bu konular yirmi yaş civarındaki genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Ya da sizi çok heyecanlandıran, keyif alacağınız, hoşunuza gidecek bir süreçle ilgili de olabilir. Ama her an vazgeçebilirsiniz. Ama vazgeçmeyin. Madem bu pozisyona geldiniz, madem bu heyecanı e, duydunuz, e, bunu sağlamlaştırmak için, bu pozisyonu sağ-, sağlamlaştırmak için elinizden geleni yapın diyor.
Şimdi Joker kartının sonuç kartlarına bakacak olursak da kılıç dörtlüsünü, kılıç beşlisini görüyoruz. Bir çatışma durumu var burada. Şimdi belki de bu adım atma, e, atmama aşamasından sonra e, yani belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz bir şey oldu. Bir detay belki de sizin canınızı sıkmış olabilir burada ya da kalbiniz kırılmış olabilir. Ve burada bir karar vermeniz gerekecek. Yani bir yol ayrımına gelmiş olduğunuzu fark edebilirsiniz burada. Ya yönünüzü değiştireceksiniz ya da bakış açınızı değiştirerek devam edeceksiniz mesela. Yani böyle bir durumda sadece kendi kendinize bu kararı vermeniz gerektiğini söylüyor. Yani burada belki de dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Düşünün. Yani burada zaten bu kararı vermeden de hani yeniden başka şeylere enerjinizi veremeyecek de olabilirsiniz. Bir çatışma görüyoruz burada. Yani sanki yenilmiş gibi hissedebilirsiniz kendinizi, yıldız kartının da altında. Ya da yenmiş gibi görüyor olabilirsiniz kendinizi. Zihninizde yaşanıyor olabilir bakın bu çatışmalar. Ama sonuç olarak bunların bir yanılgı olduğunu söylüyor. Yani kazandım diye düşünen kişi belki de kaybedendir. Yani orada belki de çok istediğiniz bir şeyle ilgili olarak çok ısrarcı oldunuz. Zafer sizin oldu diye düşünüyorsunuz ama karşınızdaki kişiyi göremeyeceğiniz kadar uzaklara savurdunuz. Şimdi gerçekten kazanmış mı oluyorsunuz? O yüzden burada hani çatışma, bir böyle bir mücadele durumu hissediyorsanız ve orada kazanmayı eğer çok önemsiyorsanız o zaman biraz rekabetçi olabilirsiniz. Bu yönünüz biraz törpüleyin der. Ama kaybeden gibi görüyorsanız kendinizi, yani o zaman da yolunuz, yönteminiz, stratejiniz yanlış belki de. Yani bunları gözden geçirebilirsiniz. Ama yani mantıklı olmaya, hissettiklerinize değil de burada gerginliğinize, o hayal kırıklığınıza odaklanmamaya dikkat etmelisiniz diyor. Gelelim sonuç ya da gelecek kartlarına. Güneş kartı var zaten açılımınızda. Yani burada negatif olan konuların etkisi oldukça azalmıştır deriz. Zaten çok da fazla öyle olumsuz bir kart da yoktu. Belirleyici nitelikte değildi yani onlar. Şimdi güneş kartı tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zamanı anlatıyor bize. Belki de zor bir süreç, sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak zorlayan bir süreç geride kaldı. Bunu fark ettiniz, artık neşelenirsiniz, keyiflenirsiniz. Hayat ya da gelecek size çok daha parlak görünebilir. Bugünlerde belki de alacağınız kararların hep isabetli olduğunu, kendinizi şanslı hissedebilirsiniz. Bunları görebilirsiniz. Ya da bir samimiyet artışı da olabilir. Bazı kişilerle aranızda sıcaklığın arttığını fark edebilirsiniz. Bu da sizi neşelendirebilir. Çevrenizdeki kişilere de bu neşenizi yansıtın.
Onların da enerjisini yükseltin der Güneş kartı. Sebep kartları bakın. Belki de yirmi yaş civarı genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu olabilir bu. Ya da burada yapılacak bir şey, planlanmış bir şey olabilir. Bu konuyla ilgili de olabilir. Güneş kartında bahsettiğim konular, bir yandan geriliyorsunuz ama bu konuyla ilgili olarak hani bir yandan da keyif alacağınızı düşünüyorsunuz. Yani istemediğiniz için değil ama belki de uzun zamandır böyle bir şey yapmamışsınızdır ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı bir gerginlik var. Fakat burada tabii değnek prensi de diyor ki hani birine eşlik etmek, yardımcı olmak, hizmet etmekle ilgili bir konuysa istemeseniz de yapmalısınız zaten diyor. Burada belki de şöyle bir matematik olur, yani siz hizmet etmeden hizmet alamayacaksınız. Yani birilerine yardımcı olmadan sizin ihtiyaçlarınız karşılanmayacak. Yani o yüzden kendinizi burada destekleyici pozisyonda tutun diyor. Belki de bir kadınla ilgili de olabilir. Tılsım Kraliçesi'nde görüyoruz. Ya da burada belki sizin hani hem keyif alıp hem de sorumluluklarınızın yani yapıldığı, gerçekleştirildiği, yani ikisinin bir arada olduğu, hani bir yandan keyif alıyorsunuz ama bir yandan da sizin yapmanız gereken bir şey bu. Ee, hani en basitinden diyelim, yani en basit hali. Neden böyle bir şey aklıma geldi bilmiyorum. Yani mesela temizlik yapmaktan zevk alıyorsunuzdur. Çok hoşunuza gidiyordur mesela. Bir yandan keyif alıp bir yandan iş yapmak gibi. Yani böyle bir konuyla ilgili olabilir. Güneş kartında bahsettiğim konular. Ee, onun haricinde tabii ki belki e, zaman zaman kendinizden şüphe ediyorsunuzdur. Yani tutturduğunuz yolla ilgili olarak. Yani bir şeyler yapıyorsunuz siz, bir şeylere niyetlendiniz siz ama doğru yolda mı ilerliyorum acaba yani diyerek, yani doğru karar mı verdim acaba diyerek kendinizden şüphe ediyorsunuz belki ama tılsım kraliçesi bu. Yani siz doğru olanı yapıyorsunuz, e, e, akıntıya karşı kürek falan çekmiyorsunuz siz. Hani bu konuda güvendesiniz. Ee, belki de bunu fark ettiğiniz için de yine burada keyiflenip neşelenebilirsiniz. Şimdi gelelim sonuç kartlarına. Bakın güneş kartından sonra yine o e, ortalık aydınlık çünkü. Yani orada artık düşünceleriniz netleşti. Belki de aklınıza çok güzel parlak bir fikir geldi. Ne ile ilgili olabilir? Sahip olduğunuz şeylerin, zaten var olan bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili bir fırsat çıkabilir karşınıza. Bunu görebilirsiniz ya da aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Ama bununla ilgili olarak biraz zamana ihtiyaç var. Bunun da farkında olun. Her şey bir anda da olmayacak. Yani e, tamam çok heveslendiniz. E, çünkü o parlak e, E, fırsat sizi heyecanlandırmış olabilir ama hani biraz sakin diyor. Kupa dokuzlusu, bakın mutluluğu, memnuniyetin kartı, kupa üçlüsü bir kutlamanın kartı. Sevdiklerinizle belki de bir araya geleceksiniz. Yani güzel bir gelişme olabilir, bunu kutlayabilirsiniz ama bir sevinç, güzel bir haber, bir gelişme olabilir mesela. Bunlar çok hoşunuza gidebilir. Elbette burada siz çok işte tertipli, düzenli, efendim her şey yerli yerinde olsun, her şey belki de sizin istediğiniz gibi olsun <laughs> diye düşünüyor olabilirsiniz ama böyle bir beklentiniz olabilir ama biraz daha esnek olmanız gerektiğini söylüyor. Yani zaten sevdiğiniz kişilerden sizin ne kadar önemli olduğunuzu duymuşsunuzdur mesela. Bundan kaynaklı bir mutluluk, duygusal tatmin yaşanmış olabilir. Bunun devam edip gitmesini istiyorsanız hani kontrollü olmak, yargılayıcı, suçlayıcı olmak gibi riskler var yani. Hani kendimizi belki de o kadar güvende hissediyoruz ki hani bu rahatlığı abartabiliriz, biraz sınırı aşabiliriz. Bazen bunu farkında olmadan da yapıyoruz ama dikkat etmek gerekir diyor. Ve bakın burada kılıç altılısını görüyoruz. Ee, tabii ki bunlar yine sebep kartları olarak çıkmış bakın. Ee, tüm kartlar, buradaki tüm kartlar. Ee, kılıç altılısı bakın koşulların değiştiğini e, anlatıyor bize. Şimdi bir yerden ayrılmak şeklinde olabilir bu, bir kişiden ayrılmak şeklinde olabilir bu. Ya da hayatınızda var olan bir konuyla ilgili e, yolunuz, yönteminiz, uygulamanız, aracınız buradan ayrılıyorsunuz. Çünkü artık bu zorunlu. Yani uzaktan şöyle bir bakacak olursanız geniş tabloya siz içten içe fark ediyorsunuz aslında yani bu koşul değişikliğinin olması gerektiğini. Çünkü bulunduğunuz yerde deniz dalgalı. Artık sinirlerinizi bozan ya da kalbinizi kıran bazı gelişmeler oluyor artık. O yüzden bu koşul değişikliği size iyi gelecek. O yüzden kararınızı verin, arkanıza dönüp bakmayın diyor. Yani bu konu sizin çok sevdiğiniz arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Hani birçok kişinin sevdiği, benimsediği bir kişiyle de ilgili olabilir. Ama sonuç olarak burada mantıklı hareket etmeniz gerekiyor. Hani alışkanlığınızdan ötürü hani bu düzen böyle <laughs> gitsin istiyorsunuz ama sonuç olarak bu yeni koşullar sizin için çok daha iyi olacak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.